Merhabalar, bu dersimizde sizinle beraber Starbucks firmasını ele alıyor olacağız. Tabii ki kahvelerinden bahsetmiyorum burada. Starbucks firmasının pazarlama stratejilerine tamamını olmasa dahi birkaçına sizinle beraber bakıyor olacağız. Pazarlama stratejilerinde kendi işletmenize nasıl uyarlayabilirsiniz? Bununla ilgili daha önceki işletmelere nasıl uyarladık? Bunlarla ilgili sizlere küçük bilgilendirmeler yapacağım. Şimdi gelin ilk pazarlama stratejisine geçiş sağlayalım. Starbucks'ın belki daha öncesinde duymuşsunuzdur. Starbucks Rewards adında bir programı var. Bu program nedir diyecek olursanız bunu da kısaca açıklayayım. Şimdi siz bir ürün alıyorsunuz, satın aldıkça bir puan topluyorsunuz ve günün sonunda bu toplamış olduğunuz puanlarla beraber ücretsiz bir ürün alabiliyorsunuz. Şuna çok şaşırmıştım aslında. İnsanlar başlangıçta bir küçük puanı olsa dahi bu puanı arttırıp ücretsiz bir ürün alabilmek için daha fazla alışveriş yapıp daha fazla Starbucks firmasına ziyaret ettiğini duymuştum. Bu döngüyle beraber de aslında kitlesine daha fazla bağımlı hale getirip devamlı olarak markayla daha fazla etkileşim içerisinde olmasını sağlayabiliyorlardı. Ben de geçen ay köpeklerime mama alırken bir şey fark ettim. Bir siteye üye oldum ve alışverişimi tamamladım. Tamamladıktan sonra bir anda bir puan verdiler ve bu puan sayesinde de bunu bir hediye çekine dönüştürebiliyordum. Bir sonraki alışverişimde kullanabileceğim kupon kodu oluşturabiliyordum. Ve bu durumda beni firmaya bir tık daha yakınlaştırıyordu diyebilirim. Büyük ihtimalle de bir sonraki siparişimi tekrardan aynı siteden oluşturacağım diyebilirim. Starbucks firmasının ikinci bir stratejisi de tam olarak şuydu. İnsanları özel hissettiriyordu. Burada bardakların üzerine kişilerin isimlerini yazarak onları özel hissettiriyordu. Hatta bir dönem isimleri yanlış yazıyordu ve bu da sosyal medyada insanların paylaşmasına sebep oluyordu ve dolayısıyla firma ücretsiz bir şekilde reklamını gerçekleştiriyordu. Biz de özel hissettirme olayını kendi işletmemize uyarlamıştık aslında. Bir takı işletmemiz vardı. Bu takı işletmesinde paketlemelerin üzerine tamamen insanların isimlerini yazıp yolluyorduk ve gerçekten de güzel bir notla gönderince insanlar da bunu sosyal medya hesaplarında paylaşıyordu. Yani aslında bir bakıma ücretsiz reklam yapıyorduk. Burada bir Starbucks etkisi gösteriyordu durum diyebilirim. Biz bu sayede ücretsiz bir şekilde reklam yapmadan insanlar tarafından paylaşıldığı için ücretsiz bir şekilde reklam yapmış gibi oluyorduk diyebilirim. Üçüncü ve bence güzel bir etki bırakan bir stratejileri vardı. Starbucks'ın çevre dostu ürünleri sayesinde insanlar markaya biraz daha fazla önem gösteriyordu. Ve biz de bu durumu aynı işletmeye uyarladık. Fakat çevre dostu paketleme için kişilerden ekstra olarak küçük miktarda bir ödeme talep ediyorduk ki insanlar burada küçük tutarla ödemeyi de gerçekten gerçekleştiriyordu ve bizim işletmenin de cirolarını haliyle yükseltiyordu. Küçük gibi görünen ama işletmeye ekstra bir nakit akışı sağlayan bir işlemdi ve gerçekten de güzel sonuçlar ile de karşılaştık. Hala da aynı işletmede bu stratejiyi uyguluyoruz ve günün sonunda da güzel dönüşlerinin olduğunu hala da görüyorum. Aslında burada Starbucks'ı Starbucks yapan şeyin kahvelerinin olmadığını, arka plandaki pazarlama faaliyetlerinin ön planda olduğunu ve insanları bağımlı hale getirebildiğini sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Buna benzer markaları inceleyin ve pazarlama stratejilerini kendi işletmenize nasıl uyarlayabileceğinize dair bir fikir yürütün ve gerçekten günün sonunda işletmenize fayda sağlayabilecek bütün pazarlama stratejilerini işletmenizde kullanabilirsiniz. Bu dersimizde Starbucks firmasının bazı pazarlama faaliyetlerini ele aldık. Siz de kendi işletmenize bunları uyarlayarak işletmenize daha fazla fayda sağlayabilirsiniz. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.